Beliz, ne yapıyorsun anneciğim? Kaydıraktan arabalarını kaydırır. Şimdi kırmızı arabasını kaydıracak. Evet, şimdi Beliz kendi kayacak. Aferin. Nerede Beliz arabaların? Bir tanesi de orada. Hadi koş. Beliz. Beliz arabalarını mı kaydıracak? Evet, arabamızı kaydıracak. Sonra da kendi kayacak. Hadi anneciğim, evet. Kuşlar geliyormuş. Evet. Evet. Hadi bakalım Beliz. Önce hangisini kaydıracaksın? Kırmızı arabasını. Hoppa. Şimdi mavi arabasını. Hoppa. Şimdi Beliz kayacak. Kay Beliz. Aferin sana. Anneciğim hadi bay bay yap. Bay bay.